İman, Cenab-ı Hakk'ı kulun ayetleri üzerinden, kendisi de bir ayet, fark ettiği andan itibaren iletişime başladığı an. O yüzden Allah'tan hidayet dilemeye başlar. Ya Rabbi, ey vara var eden kudret, bu varlık burada. Varlıkla iç içeyim, kendim de varlığın bir parçasıyım. Denk gelerek olacak değil ya, var etmiş olan kudret, seslenip ondan hidayet talep etmeye başlar. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi beni doğru yola ilet, bana hakkı göster, öğrendiklerimden doğru sonuçlar çıkarmamı sağla. Bu kulun Cenab-ı Hak'la iletişime başladığı ve kendisinin Allah Azze ve Celle kendisine hakkı doğruyu gösterdiği takdirde sarılacağını, tutunacağını vaat ettiği bir süreç. Bu Allah'la ahitleşme. İyilerin hayat yolculuğu böyle bir yolculuk. Onlar öğrendikçe mutmain olan her ayete وَاِذَا مَا اُنْزِلَتْ سُورَةٌ ayet indikçe münafıklar diyorlardı ki فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ اَيُّكُمْ زَادَتُ هَذِهِ اِيمَانًا hanginizin imanını artırdı bakayım diye alay ediyorlardı. Çünkü Allah Azze ve Celle imanla inen her ayetin müminleri imanlarını ziyadeleştirdiğini söylüyor. Cenab-ı Hak dedi ki فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ اِيمَانًا İman edenlerin imanlarını artırdı. Ama kafirlerin فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا اِلَى رِجْسِهِمْ Kafirlerin de sadece kalplerindeki pisliği çoğalttı. Dolayısıyla yaklaşım samimi, içtenlikli, doğruyu öğrenmenin lehinde, doğruysa şayet kabul ederim, arzularıma uymasa da bu müminlerin yaklaşımı. Böyleleri her öğrendikçe öğrendikleriyle imanları artan bir yolculukta olurlar. Ama yok doğru da olsa işime gelmediği zaman reddederim demiş bulunanlar bu küfrün yolu. Çünkü ben hayatı öncelemeyi esas aldım. Bu küfrün yolu, böylelerine inen her ayet ziyadesiyle kalplerindeki marazı, hastalığı çoğaltır. Dolayısıyla Kur'an'ın bu turnusol etkisi, çift yönlü etkisi, doğru yaklaşanlara hidayet sağlarken zalimlerin sadece ziyanını artırır. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz Kur'an'dan şifa ve rahmet namına ne varsa indiriyoruz. Ama bu şifanın ve rahmetin taliplileri açısından böyle. Ama zalimler açısından hakkı gördüğü halde dile getirip ikrar etmeye يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ ağızlarıyla kalplerinde olanı söylemeye yanaşmayanlar açısından Cenab-ı Hak dedi ki وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ اِلَّا خَسَارًا. Zalimlerin ancak ziyanını artırır. Dolayısıyla kalp odağındaki bir süreçten bahsediyoruz. Bilgi ki vahiy bilgi kaynağı Allah Azze ve Celle'den gelen, yine kainat, varlık alemi bir bilgi kaynağı, yine Allah Azze ve Celle'den gelen, bu iki bilginin kalpte toplandığı, o yüzden odaklama diyorum, o yüzden kalbe onların birlikte geldiği zaman kalbin bir işlevi var. O işlevi bununla mutmain olup bu bilgiden var eden kudrete karşı efendim imanı oluşturması. Varlığa bakarak var eden kudretin azametine, gücüne, var eden kudretin sözüne bakarak evet bu söz bu varlığın var edicisinin sözü. Bu ikisini eşleştiren, buluşturan, bu arasındaki mutabakatı görüp buna şehadet eden ki bu iki şehadeti de barındırır. Eşhedü en la ilahe illallah, alemin yaratıcısının yegane tek bir ilah olduğuna, alemdeki her ayetten ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem o alemin yaratıcısının elçisi olduğunu getirdiği her ayetten yola çıkarak sonuçlandıran bir azamız. Ama bu azamızın, bu kalbimizin bu imanı neticelendirebilmesi için bu bahsettiğimiz bilgilerin oraya akmasına ihtiyaç var. Tamamı onu Allah Azze ve Celle bilir. Allah Azze ve Celle 3-5 tanesi üzerinden de aynı imanı, yeter ki samimiyet olsun. Hazreti Sümeyye ne kadarını öğrenmişti? İslam'ın ilk şehidesi, bu uğurda canını veren, oğlu üzerinden belki Resulullah'la kaç kere buluşabildi. Duyduğu 3-5 kelam, La ilahe illallah. Varlığın yegane tek bir yaratıcısı var. İnsanlardan ilah olmaz, İnsanların elleriyle yontup biçtiklerinden hiç olmaz. Dolayısıyla Mekke'de var olan bu oligarşik, putperestlik temelli yapının yersizliğine, Kabe'nin de Rabbi, alemlerin de Rabbi olan ve bütün insanların da Rabbi olan, insanların da hepsi bu arada Allah Azze ve Celle'nin yarattığı bir varlık, hiçbir kutsiyeti olmayan, Cenab-ı Hakk'ı tanıdığı ve saygı duyduğu oranda değerli olabilen, inne akramakum indallahi etkakum, bu kadar. Yani Cafer bin Ebi Talib'in Necaşi'ye söyledikleri özetinden de bakabilirsiniz. Ama Allah Azze ve Celle ona bunlar üzerinden o imanı nasip etti. Dolayısıyla bunların kalbe inip kalpte o itminanın, o mutmainlik dediğimiz kanaatin, tatmin halinin Güvencenin, ki iman kelime kökü itibariyle güven, güvence bunlarla ilişkilidir, oluşması. Yoksa kişinin binlerce şüphe üzere bilmediği, gerçek olup olmadığı hakkında bir fikrinin olmadığı, dünya kadar sorusu olduğu halde dile getirmeye bile cesareti olmadığı, hatta öğrenmeye hiç vaktinin bile bulunmadığı, buna vakit ayırmaya bile hiç yanaşmadığı bir sıkıntılı süreçte maazallah kişi kırın kırın imanını kaybedebilir. Hele hele hiç oluşmamış da olabilir. O yüzden dilde amenna diyen bu bedevileri Cenab-ı Hak geri çevirdi. قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا. Hayır de ki siz iman etmediniz. Siz iman etmiş değilsiniz. وَلَاكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا. Siz deyin ki ancak biz teslim olduk. Baktık artık burası yükselen bir değer oldu. Yarımadada artık sizler hakimsiniz. Biz bu büyük güce boyun eğdik. Teslimiyetten ibaret. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. İman henüz sizin kalbinize girmiş değil. Demek iman kalbe girecek. İmanın kalbe girmesi kişinin bu öğrenme sürecinde hakkı, hakikati, gerçeği اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا, Allah'ı anan kıyamda oturarak وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, sonra göklerin ve yerin yaratılışını düşünerek, illa bugünkü bu kadar çok göklerle yerlerle alakalı bilgiye gerek yok. Hz. İbrahim de o günkülerde bu göklere bakarak, Hz. Peygamber'in amcası da çöle kaçtığı gece göğe, göğün büyüklüğüne, azametine bakarak, yere bakarak, Hz. Ebu Zer de çobanlık yaptığı dağda, bayırda, çayırda göklere, yere, canlılığa bakarak yaratan Allah Azze ve Celle'nin kudretini gördü. Bunlar da bunu tefekkür edip dediler ki Rabbena ma halakta hâzâ bâtila. Ya Rabbi bunları boş yere yaratmış değilsin. Çok ciddi, muazzam bir varlık alemi yaratmışsın. Bunun çok ciddi sonuçları olur. Bizim burada doğru davranmak, doğru tepkilerimizi ortaya koymak hususunda varlıktaki hazırlıktan, yani yaratılıştaki bu muazzam hazırlıktan yola çıkarak bunun neticesinin hak bir, yani gerçek bir sonucu olacağını insanın kestirmesi mümkün. Bu batıl olamaz dediler. Yani boş yere yaratılmış, öyle sonra kapatılıp dürülecek, kaldırılacak bir sonucu olmayacak. Kafirlerin hayata bakış açısı bu. Nasıl varlığı onların dilinden söylersek rast gelip denk geldiyse, Sonlanması da denk gelip sonlanacak bir sonucu olmayacak. Dolayısıyla bu vahşi düşünce kapanın elinde kalır misali hayatı sorumsuz tarif ediyor. Varlık sahibine karşı bir sorumluluk öngörmediğinden güçlü olanı haklı sayıyor. Halbuki iman edenler varlığın bir sahibi olduğu için aşikarda da, gizlide de, saklıda da ona karşı sorumlulukla hareket ediyorlar. Çünkü onlar onun huzuruna çıkıp وَبَرَزُوا لِلّٰهِ جَمِيعًا, herkesin huzura çıkıp Allah'a hesap vereceği günün arefesinde yaşıyorlar. Dolayısıyla imanın tesir etmediği, kalpten başlayarak tesir etmediği ne psikoloji var, ne düşünce var, ne davranış var, ne tercih var. Her türlü karara, karar almaya bir biçimiyle yansır. Eksik kalan yanları müminlerin olsa olsa zaafları, günahları, kusurları olur ki onlar da bunu sürekli iyileştirmeye, sürekli bunları gün be gün tevbeyle ıslah etmeye yönelirler.